Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Vesel Huneynen vesel Bedren vesel Uhuden fusula hatfin lehum adha minel vehami. El musril bîza humran ba'dema varadet minel ida kulle müsveddin minel limami. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeden ala habibike hayril halqi kullihim. Bugün Cuma, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmiş de olalım beraber inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin savaştaki kahramanlıklarını, sahabe-i kiramın kahramanlıklarını, onların savaşlarını anlatmaya devam ediyoruz. Dün Efendimiz sahabeleri bir dağa benzetmişti, böyle dimdik duran, düşmanın karşısında eğilmeyen bir dağa benzetmişti. Böyle dağlar gibi güçlü, kuvvetli diye. Bugün de savaşlardan bahsedecek. Vesel Huneynen, Huneyn gazvesine sor. Vesel Bedren, Vesel Uhuden. Bunlar üç tane savaşta ki savaşın isimleridir ama bunların hepsi mevki ismidir, yer isimleridir. Huneyn gazvesi Mekke'nin fethinden hemen sonra meydana gelen Huneyn deresi denilen yerde savaş olmuştur ve buna da Huneyn gazvesi denilmiştir. Vesel Huneynen, Huneyn'e sor. Huneyn deresine sor bakalım sahabelerin oradaki kahramanlıklarını. Vesel Bedren, Bedir muharebesindeki Müslümanların kahramanlıklarını sor bakalım. Vesel Uhuden, Uhud Dağı'nın eteğindeki o şehitlerin bulunduğu yerde, o dağlara, oralara sor bakalım. Sahabeler nasıl kahramanlık yapmış, kahramanlık göstermiş sor diyor. Fusule hatfin, oradaki ölümleri sor. Neyi sor? Fusule hatfin, ölümleri sor. Fusule hatfin, oradaki ölümleri sor. Lehum, o din düşmanları hakkı, din düşmanların helakını, onların ölümlerini sor bakalım. Orada nasıl ölmüşler? Uhud'da, Bedir'de, Huneyn gazvesinde ölen kafirler nasıl ölmüşler onu sor bakalım diyor. Edha, daha ziyade belalı neden? Minel vehami, veba hastalığından bile daha ziyade vebalı bir şekilde kafirlerin, din düşmanlarının nasıl öldüğünü sen şu yerlere sor bakalım bir diyor. Nasıl ki bir veba hastalığı girdiği zaman insanlara kırıp geçiriyor, döküyor, bir sürü insan öldürüyor ya bulaşıcı olduğu için, korona gibi. Aynı şekilde burada da diyor Müslümanların kafirlerle savaşı esnasında ne kadar kafirin böyle kırılıp döküldüğünü, yerlere düşüp paramparça olduklarını bir sor bakayım diyor. Huneyn gazvesine, Bedir gazvesine ve Uhud gazvesine sor. O zaman görürsün sen durumu diyor.
<clears throat> Huneyn nedir? Vadi Mekke'te, vadin bir vadinin ismidir. Teşekkür ederim. Beyne Mekke'te ve Taif'i, Taif ile Mekke arasında bir vadinin ismidir. Huneyn gazvesi. Mekke'nin fethinden sonra hicretin 8. yılında meydana gelmiştir. Bu Huneyn gazvesine Gazvetü Hevezan diye de isim veriliyor. Nerede bakın vadin, bu Huneyn nedir? Vadin beyne Mekke'te ve Taif, Taif ile Mekke arasında bir yer ismidir. Ve Bedrun, Bedir ise mevzi'un beyne Mekke'te vel Medine, Mekke ile Medine-i Münevvere arasındaki bir yerin ismidir Bedir. Orada da biliyorsunuz Bedir kuyuları vardı. Bedir kuyuları. O kuyuların ismiyle o savaş isimlenmiştir. Kuyunun etrafında savaş döndüğünden dolayı. Bu Bedir isminin sebebi de, Bedir diye oraya isim verilmesinin sebebi de oraya ilk kuyuyu kazan kişinin ismiymiş. Bedir kuyuları, yani Bedir'in kuyusu. Bedir kimse o adamın kuyusu. Ahmet'in, Mehmet'in kuyusu der gibi oraya ilk defa kuyu açan kişi kimse onun ismiyle orası isimlenmiştir. Adamın ismi Bedir olduğundan dolayı Bedir kuyusu diye orası isimlenmiştir diyoruz. Ve Uhud kelimesi cebelün dağdır, bi kurbil medineti, Medine-i Münevvere'nin yakınlarında bir dağın ismidir Uhud'da. Meşhur bir dağdır biliyorsunuz. Efendimizin hadis-i şerifi vardır. Uhud dağı öyle bir dağdır ki o bizi sever, biz de onu severiz buyuruyor. Uhud dağı için. O dağ öyle bir dağdır ki o bizi sever, biz de onu severiz. Hac veya umre için giden Müslüman kardeşlerimiz Uhud Muharebesi'nin yapıldığı o alana gittikleri zaman da okçuların bulunduğu Ayneyn Tepesi, o bizim zamanımızda çok oldu ben gideli de bir defa gitmiştim oraya. Topraktı. Daha sonra duyduğuma göre oraya da şey yapmışlar. Safa ile Merve yaptıkları gibi şeffaf bir şey döküyorlar kayboluyor diye. Bir de bizim Türklerin şöyle bir adeti vardır. Oraya gittiği zaman da mübarek toprak diye herkes oradan bir iki avuç alıp getiriyor. <laughs> Daha zamanla erimiş yani. Herkes bir avuç iki avuç oradan götürmüş bir şeyler yapmışlar. Türklerin öyle bir adeti var biliyorsunuz.
Caiz mi hocam kabirlerden, bir yerlerden toprak almak?
Oradan caiz değil. Başka bir yerden alacaksan al da teberrük için. Oradan caiz değil.
Çok fazla yüksek değil mi?
Hı?
Toprağın altında gitmiş mi?
Yani işte zamanla öyle millet çala çala <laughs> o hale getirmişler.
Toprağı biriktirdiğinde şey olmuş.
Toprağı alıyor. Orada Uhud Muharebesi'nin yapıldığı yerde Ayneyn Tepesi'nin hemen kenarında biraz daha bu tarafta olduğunu düşünürsek şöyle biraz gerisinde Orada şehitlik var. Hazreti Hamza Efendimizin şehit edildiği ve yer var. Diğer Müslüman şehitlerin de Hazreti Hamza Efendimizin şehit olarak yattığı yer vardır. Arka tarafa bakıldığı zaman da ben karşıma göre anlatayım da siz bu taraftan anlayın. Uhud Dağı'nın orada karşı taraftaki Uhud Dağı vardır. Dağın eteğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada o şeyde savaş esnasında arka tarafa çekilip de sığındığı yer vardı. Kaya vardı. Orası mevcuttur. Orayı kapatmışlar mı ne diye duymuştum birkaç sene önce galiba. Hain herifler. Allah Resulü'nün kokusu hala orada mevcut iken bu hain alçakta şeyler var ya, Vahhabi köpekleri, bunlar orayı kapattılar. Niye? Peygamberin kokusunu Müslümanlar alıyor da şuurlanıyor oradan diye. Ha. Ondan etkileniyor diye orayı kapattılar, yaklaşmasınlar diye. Çok büyük vebal içindeler var ya bunlar. Allah fırsat vermesin. Tekrar inşallah orayı bizlere tekrar nasip eylesin inşallah. Uhud Dağı Medine-i Münevvere yakınlarında bir dağın ismidir Uhud. Ve fusul, fusul kelimesi bedelün ya bedeldir, ev haberun mahzufun veya hasbolunmuş bir müptedanın haberidir. Ey yani ne demek? İs'el sor, ehle hâzihil emkineti demektir. Sel ne demekmiş? O memleketlerin ahalisine sor, tamam mı? Ehle hâzihil emkineti, bu mekanların ehilline, orada yaşayan insanlara sor demektir. Kimden? Minellezin, o kimselerden ki ittala'u ala vakâ'i tilkel ezmineti, o zamandaki vakalara yani savaşlara, savaşlardan haberdar olan, bilgili olan kimselere durumu sor diyor. Hadis şöyle ki vücude fiha, oralarda bulunmuştur. Enva'u helakin, helak nevileri, çeşit çeşit ölümler bulunmuştur. Kim için? Lil a'dai, din düşmanlarının orada çeşit çeşit ölüm şekilleri vardır. Daha ve enva'u belain, hem de belaların en şiddetlisi vardır onlar için. Eşette isabeten minel vebai, vebaden daha çok şiddetli, böyle isabet bakımından vebaden daha çok. Veba insanı hani birkaç günde öldürüyorsa bu anında ne yapıyor? Öldürüyor. Birkaç dakika içerisinde müşrikler aynı böyle şeyden meyve, ağaçtan meyve düşer gibi sapır sapır aşağıya ne yaptılar? Düştüler. Niye? Öldürüldükleri için. Hiçbir zaman müşrikler, ya ister Yahudi olsun, ister Hristiyan olsun, ister putperest olsun, sakın unutmayın. Asla onlar savaşmaya cesaretli değillerdir. Korkaktırlar. Onlar korkak insanlardır. Ancak biz cesuruz. Müslümanlar cesur. Onu da imanımızdan alıyoruz elhamdülillah. İmanın verdiği bir cesaretle beraber kafirlerin karşısında dağ gibi dimdik durabiliyoruz. Öldürüleceğimizi bildiğimiz halde gözümüzü kırpmadan oraya gidiyoruz, değil mi?
Ve tafsilu hâzihil gazevati, bu savaşların, bu gazvelerin tafsilatı fi kütübü siyeri mesdurun, siyer kitaplarında mevcuttur. Oraya bakabilirsiniz diyor. Burada konumuz o değil, ben anlatmayacağım diyor yani size. Ve fi bazı tefasiri mezkurun, ve bazı tefsir kitaplarında da mevcuttur diyor. Kıyle denilmiştir ki zükra Uhud, Uhud zikrolunmuştur. Zikru estağfurullah, zikru Uhudin, Uhud kelimesinin burada zikredilmesi nedir? Gayr-ı münasibin, uygun değildir denilmiştir. Niye? Uhud muharebesinde biz zahirde yenilmiş gözüktük değil mi? Onun için bunun burada zikredilmesi uygun değildir denilmiş, kıyıl olarak almıştır. Niye? Lima vaka'a fihi, çünkü orada meydana geldi. Minel hezimeti, Uhud muharebesinde Müslümanlar ne oldu? Yenildi. Öyle gözüküyor. <clears throat> Ve ücibe, bu soruya cevap verilmiştir. Bi enne şecaate, şecaat, cesaret, innema ancak ve ancak tuğrafı bilinir. Halel kesri, kırgınlık halinde, bis sebati ve tahaffuzi. Sebat etti, bak yenildiğin halde bile dimdik durabiliyor musun? Asıl cesaret budur. Uhud Muharebesi'nin şöyle bir özelliği vardır. İlk başta Müslümanlar kafirleri ot biçer gibi biçmeye başlamışlardı. Daha sonra dünya malına, ganimete tamah edenler, o Ayneyn tepesindeki 50 tane Efendimizin diktiği okçular var ya, üstüne bastıra bastıra söylediği, bizim yenildiğimizi, kuşların gelip de bizim leşlerimizi götürdüğümüzü görseniz bile sakın burayı bırakmayın, terk etmeyin dediği o sahabe efendilerimiz, baş tarafta Müslümanlar kaçıp da ellerindeki mallarını bırakınca ganimet peşine düştüler. 43 kişi oradan ayrıldı. Halid bin Velid radıyallahu anh o zaman daha gayrimüslimdi, müşrikti. Arka taraftan gelip Müslümanları kırmak istemişti. Okçuların sebebiyle hayatında kendini zor kurtarmıştı. Bir defasında hatta bir bağ varmıştı orada. Bağ atlayarak kendini zor kurtarmıştı. Bu okçuların oradan indiğini görünce hemen arka taraftan saldırı verdi. Bu sefer oradaki 7 tane okçuyu şehit ederekten Müslümanlara arkadan saldırdı. Müslümanlar, gavurlar ön tarafta gidiyor. Müslümanlar onlar arkasından kovalıyor. Müslümanlar arkasından da kafirler gelince müşrikler, Müslümanlar ortada kaldı. Arka taraftan gavurların geldiğini, müşriklerin geldiğini görünce diğer ön tarafta koşan müşrikler de geri dönünce Müslümanlar iki şeyin arasında, grubun arasında kaldılar ve böylece 70 tane şehit verdik orada. Hikmet ilahi. Bir kere söz dinlememek, bak bir defa söz dinlememek başımıza bir sürü şey getirdi. Bir düşünün, hiçbir zaman söz dinlemeden bir insan kazanamamıştır. Her zaman söz dinleyen kazanır arkadaşlar. Söz dinlersen alırsın mertebe, söz dinlemezsen dönersin merkebe diye boşuna dememiş büyüklerimiz, değil mi? Biz buraya niye geldik? İş becermeye değil, söz dinlemeye geldik. Söz dinlemedikleri için sahabe efendilerimiz orada, biliyorsunuz onun evveli de var da uzun anlatmıyoruz. Rüyalar, uyarlar falan vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözüne itibar etmediler ve oradan maalesef orayı terk edince Olan oldu. 70 tane Müslüman şehit oldu. Müslümanlar kenara çekildi. En son Efendimizin vefat ettiği, şehit olduğu haberi duyulunca Müslümanlar dağıldığı, dağlara taşlara koşanlar oldu. Allah Resulü öldüyse artık benim yaşamamın bir anlamı yoktur diye ölünceye, şehit oluncaya kadar kafirlerle savaşanlar oldu. Bir grup insan da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında onun hayatta olduğunu biliyor. Diğerlerine haber veremiyorlar savaşın şiddetinden dolayı. Efendimizin etrafında şehit olan şehit olana onlarca sahabe Efendimizin huzurunda şehit olmuştur orada. Onlarca. Bir tane iki tane değil yani. Sahabelerden birisi şehit olmuştu. Onu savaştan sonra kaldırdıklarında sanki diyor sırtı bir kirpiye benziyordu. Oktan dolayı, ok yağmurundan dolayı sırtı sanki bir kirpi gibiydi diyor. Efendimiz'e zarar gelmesin diye her şeyini feda etmişler. O zorluklarla beraber Müslümanlar Efendimiz'i emniyete aldılar. O Uhud Dağı'nın o bulunduğu bölgeye çekildiler. Bölgeye çekildikten sonra aşağıdan gelmek isteyen müşriklere taşları ataraktan onları geri püskürttüler. Ve bu esnada bir takım konuşmalar oldu. Bundan sonra neyse gittiler. Medine-i Münevvere'ye vardılar. Medine-i Münevvere'ye varınca müşriklerin de aklına şöyle bir şey geldi. Ya dediler, biz ne yaptık? Ebu Sufyan onların başındaydı o zaman. Dediler ki biz Müslümanların kökünü kazımak varken bırakıp geldik. Hadi geri dönelim. Şunları öldürelim diye akıllarına geldi. Hemen Mevla Teala Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Bir de Uhud Muharebesi'nde münafıklarla beraber yola çıkılmıştı. 1000 kişi çıkılmıştı, 300'ü geri döndü, 700 kalmışlardı ya. Zaten orada bir manevi kırgınlık yaşamıştı Müslümanlarda. İster istemez. Ondan sonra bu olay olup da bir de iyice tamamen perişan olunca hepsi Medine'ye geldi. Medine Münevvere'ye gelince müşriklerin niyetini hemen Allah Cebrail Aleyhisselam'la Efendimiz'e bildirdi. Allah emretti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hemen emri bütün sahabelere duyuruldu. İkindi namazını kimse yolda kılmayacak. İkindi vakti girmek üzereydi. Herkes dedi tekrar Uhud'a. Allah Allah. Herkes yaralı, bereli, kan ve revan içerisinde. Hiç kimse kalmadı. Normalinde yenilmişsin. Soruyor ya, yenilmişsin, yıkılmışsın. Yıkıldıysan o zaman ne olman lazım? Perişan olup yerinden kalkamaman lazımdır. Ama ne yaptılar? Sahabeler birbirlerine dayanaraktan o yaraları, kanlarıyla beraber tekrar yola çıktılar Medine'ye. Doğru Uhud'a geldiler. Müşriklerden buradan giden bir kafile onlara müşrikleri Efendimiz Aleyhisselam'ın sahabelerle beraber bu şekilde yaralı, canla, başla mücadele ederekten geldiğini görünce topukları yağladılar, doğru Mekke'ye zor koştular. Bir daha Müslümanların peşine takılamadılar, cesaret edemediler. Baş tarafta biz yeniyorduk, ortada onlar yeniyordu. Sonunda gene bu hareketle beraber Müslümanlar galip sayıldığından dolayı Uhud Muharebesi aslında bir yenilgi değil, o da yenilginin ortasında bir zaferdir.
İbare onu verdi bize, tamam mı? Ve ucibe bi enne şefaate estağfurullah, bi enne şecaate cömertlik, cesaret innema tu'rafu bilinir halel kesri. Kırgınlık olduğu zaman da, yani yenilmişsin. Biz neyle bilinir? Bis sebati, düşmanın karşısında sabit kalmak ile ve tehaffuzi, muhafaza etmek ile ve yani düşünün bak, ve eyyü şecaatin hangi cesaret akva min halihim, sahabenin bu halinde daha kuvvetlidir ya. Kafirler yaralı olmadıkları halde kaçtılar, gelemediler. Müslümanlar yaralı oldukları halde birbirlerine dayanıyor. Sopalara dayanaraktan Uhud'a gittiler. Ötekileri sapasağlam oldukları halde gelemediler. Güya yenmişlerdi. Gurur kibir vardı. Karşısında duramadı Müslümanların, kaçıp gittiler. Ve eyyü şecaatin, hangi cesaret akva min halihim, Müslümanların bu halinden daha kuvvetli cesaret şeydir diyor ya, cesaretlidir. Çünkü badel hezimeti, yenildikten sonra sübitu, sabit kaldılar. Ya da sebetu, sabit kaldılar. Malum okuyalım. İz badel hezimeti, hezimetten sonra sebetu, sebete, sebetu ne yaptılar? İspat, sabat ettiler. Asla geri dönmediler. Hatta raca'al küffaru, kafirler döndüler. Haibine, hüsrana uğramış oldukları halde ila beledihim, memleketlerine döndüler. Velem yakdiru, güç yetiremediler. Alel istisali, Müslümanların kökünü kazımaya güç yetiremediler. İstisal kökünden kazmak demektir. Neyle oldu bu? Bi avnil melikil müteal, yüce ve melik olan Allah'ın yardımıyla Müslümanların kökünü kazımak istediler ama Allah kafirlere fırsat vermedi. O Allah aynı Allah'tır. Hiçbir şeyinde, gücünde, kuvvetinde takatsizlik meydana gelmemiştir haşa. Aynı Allah duruyor. Biz de bu kadar güç olduğumuz halde niye bu kadar zeliliz? Allah Resulü'nün bir sözünü dinlemedikleri için orada sahabeler perişan oldu. Biz kaç tane sözünü kırıyoruz, kaç tanesini dinlemiyoruz bir düşünün. Eğer Allah Resulü'nün sözüne sımsıkı sarılalım, sahabe gibi yaşayalım dini, o sahabelere Allah dünyaya nasıl hükmettirdiyse aynı şekilde o gücü kuvveti bize tekrar verecektir biiznillah. Vel ahsenu, en güzel olan en yugale şöyle denilmesidir. İnnel müminine, savaşı özetliyor. Müminler galebuhum, onlara galip geldiler. Müminler ne yaptılar? Müşriklere galip geldiler. Evvelen ilk önce, sümme sonra lemma teferragu, ne zaman ki Müslümanlar ayrılığa düşünce, o okçular orayı terk edince hangi hususta ayrılığa düştüler? Fi ganaihim, ganaimihim, öyle mi demiş? Fi ganaimihim, müşriklerin ganimetleri hususunda Müslümanlar ayrılığa düşünce ve tereke, terk edince rumatül müslimine, Müslümanların okçuları el merakize, merkezi o ayneyin tepesini okçular terk edince ve mahallu, daha nereyi ve mahallel karari, karar mahallini terk edince ihtale el küffaru, kafirler hile yaptılar. İhtale el küffaru, o zaman müşrikler hile yaptılar. Ba'del firari, kaçtıktan sonra hile yaptılar. Ve dehalu min veraihim, arkalarından geldiler. Dolanıp bağın etrafından dolanaraktan aynı tepesinin arkasından saldırdılar.
Fevaka'a meydana geldi. Ma vaka'a min kıtalihim. Ma vaka'a meydana gelen meydana geldi. Min kıtalihim onların savaşlarından. Ve ma hâdâ bununla beraber sebbetehumullahu teala Allah onları sabit kıldı. Bit tahaffuzi min a'daihim düşmanlarından Müslümanları koruyarak Allah onları muhafaza etti, sabit kıldı. Ve tahallusi ve kurtararak min istisalihim kökünün, Müslümanların köklerinin kazılmasından kurtararak Müslümanlara yardım etti, onları korudu. O zaman fel galebetu lehum evvelen ve ahiran başlangıç ve sonu itibariyle galibiyet kimindir? Müslümanlarındır. Fel galebetu galibiyet lehum müminler içindir. Evvelen ilk başta ve ahiran sonda. Ortada onlar içindir. Ve batınen ve zahiren hem zahiri hem batını olarak da gene galibiyet müminlerindir. Velhamdülillahi ala zalike Allah-u Teala sana bundan dolayı hamdolsun diyor. Zahiran. Yardımından dolayı. <clears throat> Amin mi demiş? Evet. Zahiran diye de bir ibare varmış. Zahiran aşikar olarak. Yardım ettiği için Allah'a hamdolsun deriz o zaman. Zahiran olursa daha aşikar oluyor. İkinci bir beyitte el-musliru, el-musliri çıkarıcı, döndürücüdür. Neyi? El-biza, beyaz kılıçları. Sahabe-i kiram anlatıyor şimdi. El-muslir. Muslir demek döndürmek manasındadır. Çıkarıp döndürüyor. Neyi? El-biza, beyaz kılıcı. El-biza, bil beyaz demektir. Sahabe-i kiram beyaz kılıçlarını, gümüşten yapılmış olan o beyaz kılıçlarını çıkartıyorlar kınlarından. Ne oldukları halde? Humran, kıpkırmızı, kana bulanmış olaraktan çıkartıyorlar. Neden sonra? Badema varadet dahil olduktan sonra. Badema varadet o kılıç dahil olduktan yani girdikten sonra minel ida düşmanlara. Düşmanların kalbine, böbreğine, midesine neyse herhangi bir yerine, vücuduna kılıç girdikten sonra o beyaz kılıç girip çıkarken ne oluyor? Beyaz giriyor, kırmızı çıkıyor. Nasıl? Külle müsveddin tamamen simsiyah olmuş. Ha. Neden dolayı tamamen simsiyah olmuş? Minel limemi batan, sarkan siyah saçlardan dolayı. Minel limem diyor. Limem kelimesi aslında şey demektir. Siyah saç. Şu saç var ya, kişinin ön tarafında sarkan siyah saçlar demektir. Bu şundan kinaye oluyor. O savaşlara katılan gençti. Hepsi genç insanlardı ama gençler olmasına rağmen sahabelerin, o zayıf ve güçsüz olan sahabelerin karşısında duramadılar. Genç olmalarına rağmen. Niye? Çünkü iman olmadığı için kalplerinde ne yok? Sükunet yok, sekinet yani manevi huzur yok ve korkup kaçıyorlar. Ondan kinaye yapmış oluyor burada. Badema varadet, kılıç kırmızı olarak çıkıyor. Badema varadet dahil olduktan, girdikten sonra minel ida düşmanlara külle müsveddin hem de nasıl? Simsiyah, tamamen simsiyah olarak çıkıyor. Neden dolayı? Minel limemi baştan sarkan o siyah saçlardan dolayı kılıç simsiyah olarak çıkıyor diyor. Buradaki kastı şu, genç olduklarından dolayı onlar.
Astarahu anil münheli ahracehu demektir. Astara kelimesi yani musiri örnek vermiş. Ahracehu çıkartmak manasındadır diyor. Ve evredehu fihi edhalehu demektir. Evrede ne demek? Edhale, onu girdirdi. O bu kılıcı ne yaptı? Düşmanın kalbine sapladı. Ve verede fihi bu hususta ve verede geldi fihi yani oraya ne yaptı? Ey dakale girdi demektir diyor. Verede fihi dakale manasındadır. Ve ma ise mastariyetün, ma ma'yı mastarıyedir. Bade ma'daki ma mastarıyedir. Vel musiru, mustir kelimesi ise muzafun ilel bîz, bîz kelimesine izafe edilmiştir. Gerçi bizde el mustiril bîza diye almış da gayrimusariftir. İlel bîzi, bîza izafe olunmuştur. Ve lihada bundan dolayı askada nunuhu el musdirine idi. Mustirine, müslimune gibi değil mi? Mustirine idi cemüzekker olarak oradan nun gitmiştir diyor izafetten dolayı. Ve lihada askada nunuhu, nunu düşmüştür. Ve huve mensubun bi takdiri emdahu. Emdahu fiili ben methediyorum kimi? El mustira. Bu durumda mustira diye okunuyor. Bu takdiri yaparsan. Ben methediyorum kimi? El mustira, çıkarıp döndürenleri. Beyaz kılıçları kırmızı olarak döndürenleri methediyorum. O sahabeleri demiş oluyor. Mef'ul olur o zaman. Vel bidu es-seyfu kılıç demektir. El maskuletu parlayan kılıç demektir. Ve yecuzu nasbuhu kema guri'a vel muqimis salate. Vel muqimis salate şeklinde de ne olabilir diyor. Nasb da okunabilir diyor. Ve hasfun nuni, nunun hasfedilmesi peki niyedir? Mustir kelimesinde takfifen hafiflik olsun için hasfolunmuştur. Ve humran halun minel bîz, kılıçtan hal düşmüştür. Kırmızı olduğu halde. Ey yani muladdakaten biddimai, kan ile karışmış olduğu halde kıpkırmızı olarak kılıç oradan ne yapar diyor? Müşriğin ciğerinden çıkar diyor. Ve minel ada, ada kelimesi de ida geçmişti geride. İda halun min küllin, kül kelimesinden hal düşmüştür. Ve min ise litteba'izi baziyet içindir. Ve huve mef'ulun veradet. Veradet fiilin neydir? Mef'ulüdür. Ve minel limemi, limem kelimesi ise beyanu müsvettin, müsvet kelimesi ne yapıyor? Beyan ediyor. Limem kelimesi. Ve limem, peki limem nedir? Cem'u lemmetin, lemme kelimesinin cemisidir. Ve hiye eşşi'ru ve hiye şa'ru saçtır. El müstersilu, müsterselu salı verilmiş. İlel menkibi, omza kadar salı verilmiş olan müstersel, salı verilmiş, serbest bırakılmış yani. Omza değen, omza kadar uzayan saçlara deniyor. Vel muradu, peki bundan murat nedir? Saçın kendisi midir? Hayır. Menbetuha, saçın o şeydir, bittiği yerdir. Yani kellelerini kesiyor, kafalarını. Ve fihi, burada vardır o zaman imaun işaret ila ennel küffara, kafirler el maktuleyni demiş değil mi? Öldürülen, katledilen kafirler var ya, galebehum eşeba, galibuhum, onların büyük çoğunluğu kimdi? Şebabın gençlerdi. Büyük çoğunluğu, öldürülenlerin çoğunluğu gençlerdi diyor, müşriklerdi. Ondan dolayı diyor burada bu kelimeyi söylemiştir. Külle müsvettim minel limemi derken maksat nedir? Öldürülenlerin çoğu gençti demek istemiştir diyor. Burada kalalım inşallah.